Merhaba, günaydın arkadaşlar. Aydın Didim Altınkum'da size 3 yaşında 820 bin TL denize 30-40 metre yakınlıkta bir daire sunumu yapacağız. Dairemizin çevresi böyle gördüğünüz gibi burası Kavşak Atatürk Bulvarı'nın son bulduğu yer. Bu binaların diğer tarafı, bu binaların diğer tarafı plaj. Geç burada daireyi de göster. Drone görüntülerini de izleyeceksiniz. 820 bin Türk lirası. Daire nerede? Daire en üstün bir altı brandalı yer. En üstün bir altı brandalı yer. Asansörlü güzel bir daire. Yolu göster, asansöre doğru gidelim. Günaydın abi. Arkadaşlar binayı biz yaptık. Bu binayı biz kendimiz yaptık. Serkan abiye verdik. 2 yaşından, 3 yaşından bu bina yeni, güzel. Ben yaptım yani ben. Bu da asansörü. Efendime söyleyeyim. Şimdi kaçıncı kata çıkıyoruz? 4'e çıkıyoruz. 4 müydü? Evet, 4'e çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Bu dairemiz güzel, full eşyalı olarak 820 bin TL satlıktır. Drone görüntüleri de izleyin. Şimdi daireden başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi dairemize girdik. Asansörden indik, dairemize girdik. Dairemizin çelik kapısı bu. Çelik kapının arkasında bir banyo var. Çelik kapının arkasında bir banyo var. Burada ufak bir hol var ve çok fazla oynatmana gerek yok. Ve gel ayakkabını çıkar. Evet. Şimdi geç oraya. Geç oradan oraya. Sevgili arkadaşlar çelik kapımızı kapadık. Biraz daha geç, koridoru iyice gösterelim. Burası koridorumuz. Koridorumuz bu. Burada bir banyomuz var. Banyo göster. Köşe başı güney cepheli. Evet, yavaş yavaş, çok hızlı yapıyorsun babam, yavaş. Köşe başı güney cepheli. Bir daha yap. Çok hızlı yaptın, ben gördüm. Böyle babam şunu yap, kurban oldum. Bırak bırak. Bak şöyle yapabilir misin? Böyle yap. Anladın? Heh. Bu banyomuz değerli arkadaşlar. Evimizin banyosu bu. Banyoyu gösterdik. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bir tane odamız burada var. Bizim abimizin evi. Şöyle bir odayı göster. Bu yatak odası. Tabi burada bu rakamlara diyeceksiniz var da daire mi var? Gerçekten yok. Yani olsa biz de deriz ki sevgili arkadaşlar daha iyisi var. İşte şöyle böyle bir şeyler deriz.
Ya, odayı gösterdin mi? Biraz geriden yavaş göster. Kurban oldum. Çok yavaş göster. Bak çok hızlı yapıyorsun. Anlaşılmıyor. İnsanlar anlamıyor. Canım benim. Evet. Böyle boya role çeker gibi yapma. Anladın? Heh. Şimdi bu odanın manzarası da böyle. Manzarayı da göster. Manzara yavaşça göster. Anlaşılır gibi göster. 820 bin Türk lirasıdır bu evimizin değeri sevgili arkadaşlar. 820 bin Türk lirası. Evet. Bu odamız köşe başı olduğu için burası kavşağa bakıyor. Burası böyle kavşağa bakıyor. O deniz fenerinin sol tarafı bize göre beyaz arabanın döndüğü yer o taraf denize. Karşı vakıflar arası biraz ötede deniz zaten 30-40 metre. Yüzünü balkona çık, yüzünü odaya çevir. Balkona çık, yüzünü odaya çevir. Hı. Bu birinci odamız arkadaşlar. Kaldı bir oda, dikkat et oraya yaslanıp düşersin. Yaslanma demire. Heh. Bak 5, 4. kattasın, oraya güvenme. Heh. Şimdi sevgili arkadaşlar <laughs> burası birinci odamız. Gel babam. Gel kurban oldum gel. Bu işler öyle kolay değil. Bu da ikinci odamız. İkinci odamız da yine o manzaraya haiz. Yine o manzara haiz. Ve canım benim tekrar çık bu balkondan odayı göster. Şimdi buralarda 820 bin liraya bu pozisyonda asansörlü denize bu yakınlıkta 2-3 yaşında bina yok. Olsa biz gösteririz. Daire yok. Biraz yukarılara Efeler Mahallesi'nde çok güzel daireler var. 750 bin TL var. Efendim mesela burada işte Necdet Yapı yapmıştı. Cemal abi yapmıştı. Geçen biri 1 milyonu almış, o da ileride. Ama bu pozisyonda köşe başı bu özellikte vallahi yok. Yani olsa sunacağım. Bu da ikinci daire. Ve o ikinci daireden de gösterdin mi kavşağı? Gösterdin. Gel. Gel şimdi. Sevgili arkadaşlar, tatlı şirin bir daire. Buralarda bir tane 1+1 deseniz alalım bu pozisyonda. Hani bu paraya bulamayız. Yani biz istemeyiz miyiz bulalım hemen satalım. Serkan abiye de ben dedim ki daireni satma. Yani dedi valla bir şeyler almış İstanbul'da mı nerede? O yüzden hesap kitap onun. Bu da salonla mutfağımız. Salonla mutfağımız. Gel babacığım şimdi sana ne yapacağım? Şimdi buradan salonla mutfak bir arada, yüzünü buraya çevir. Yani yazın bizim bir arkadaş vardı, arka daire, ön değildi. Burada dairesi kiralıktı. Hani yazın günlüğü 500 müydü 600 lira, o da hatır için veriyordu. Yani yazın getirisi de çok iyi. Salon çok büyük bir salon değil ama balkonu çok hoş. Mutfağı burada, bir balkon da diğer tarafta. Şimdi dön buraya, bu balkonu göster, çevreyi göster.
Evet. Balkonu biraz daha yerinden göster. Heh. Deniz meniz görüyorsa göster. Yavaş göster ama çok hızlı çeviriyorsun. Evet arkadaşlar, burası da çocuğa gösteriyorum. Can iyi bir çocuk. Çeviriyor ama gösteremiyor. Burası da bakın dairemizin çevresi. Parklar, marklar, insanlar yürüyor. Belediyemizde çalıştı. Evet. Denizde karşısı Altınkum ana plajı burası. Bu yolda böyle Karakol Caddesi. Bu yolumuz bu. Klimalarımız var. Full eşyalı olarak satılıktır. Balkonumuz bu. Bir dakika babam dön. Dön gir içeri. He, şuradan da iki tane oda vardı ya. Bunlar da buradan böyle bu tarafa bakıyordu. Onu da size özetledik. Canı yetiştirmeye çalışıyoruz. Belki de iyi yapıyor ama. Evet. Bu da balkon. Balkon 1.50. Asansörlü bina dedik. Pozisyonu bu. Ve ben buradan bir de salonla mutfağı bir arada göstereyim. Değerli arkadaşlar, bu da salonla mutfağımız. Öyle büyük büyük kocaman daire beklemeyin. Klimaları var, full eşyalı. Ama bu daire kimse iki fındığını bir cevize vermez. Tatlı şirin bir dairedir. Yani 1 artı 1 değil, 2 artı 1'dir. Evet. Ve bu tarafta da bir balkon var. Bu tarafta da bir balkonumuz var. Bunu da abimiz kapatmış cam balkonla. Gördüğünüz gibi burayı da cam balkonla kapatmış. 820 bin Türk lirasıdır bu evimiz. Termosifon var, çamaşır makinesi var. Var da var. Bu da bizim ailenin bir parçası, bireyi. Biz de sizin kardeşiniz. O yüzden gizli saklımız yok. Çoluk çocuğumuz, sizin de çoluk çocuğunuz. O yüzden böyle dağınık da olsa kimse yumurtadan çıkmadı. Hepimiz insanız. Böyle paylaştım sizlere. Sevgili arkadaşlar, evimiz bu. Ev fiyatı uygundur. Sembolik sembolik bir pazarlık var. Sahibi İstanbul'da. Dilerseniz hani ne oluyor ne bitiyor telefonda veririm. Kendiniz de pazarlık yaparsınız. Çünkü bir hukukunuz var. Komşumuz bize şimdi komşu oldu. Burada da olsak başka yerde de olsak gönlümüz, kalbimiz, muhabbetimiz hep birdir. Onun evi bizim evimizdir. Size de arz ettik. İşte bu oda böyle bu manzaraya ait.
Evet. Diğer oda keza öyle. Bunu da arz ettik. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Drone videolarda videonun sonunda izleyin. Saygılarımla. Evet arkadaşlar, size sunmaya çalıştığımız dairemizin komşu olduğu plaj bu. Bu plaja 30 metre yakınlıkta. Yazın kira verseniz iyi bir getirisi olur. Yani ben mübalağa yapmıyorum. Burada bu yıl buralarda 500'e daire yoktu günlük, yani bir günlük kira verme olayı. Yani kira verirsiniz vermezsiniz o ayrı bir şey ama yeri çok güzel, köşe başı, binanın en güzel dairesidir. Altınkum'da daire var mıdır? Birkaç tane daha var ama bu lokasyonda, bu pozisyonda yok. 820.000 TL dedik. Denizi de gösterdik. İşte özleyenler için bir daha göstermiş olduk. Altınkum'u hiç bilmeyenler için bir daha Altınkum'u göstermiş olduk drone'la. Didim'in 62 kilometre sahil şeridi var. Uzun bir sahil şeridi var. Yani buralarda işte Atatürk Bulvarı geliyor. Tam sahile girecek. Karakol Caddesi'nde bu yer. Altınkum Mahallesi, Karakol Caddesi No 7 adresindedir bu daire. Altınkum Mahallesi, Karakol Caddesi No 7'de. Bizim de altta ofisimiz var. Dükkanımız da güzel. Bir ara dedik acaba bir kahve, bir pub falan mı yapalım? Sonra dedik işimiz var burada. Sizin gibi dostlar geliyor, oturuyoruz, haşir neşir oluyoruz. Muhabbet, muhabbet, muhabbet açılıyor, gidiyor, info alıyoruz. Her şey para da değil. Durum bu arkadaşlar. Eğer ihtiyacınız varsa hani Altınkum'un böyle omurgasında en güzel lokasyonunda yer almak istiyorsanız, yürümek istemiyorsanız sağlam deprem yönetmenliği, işte statiği, mimarisi, pozisyonu, öyle iyi bir daire arıyorsanız buyurun gelin, 820.000 TL bu daire bakın. Altınkum'umuzun da çevresi böyle, drone'u gösterdik, çatı, matılar ne varsa hepsini gösterdik. Deniz güzeldir, su medeniyettir arkadaşlar, siz daha iyi bilirsiniz. Binamız bu, hemen önümüzdeki teras. Bunu da Denizli bir Mehmet abimize verdik Milas'ta, fırıncıydı, güle güle otursun. Sizden iyi olması, çok beyefendi bir adam, ailesi de öyle, artık komşuyuz. Yani güle güle otursun, sağlıklı, sıhhatli. Bu brandalı yer bizim evimiz değerli arkadaşlar, brandalı yer. İşte bir tarafımız park. Bak, dolmuş geliyor, burası Karakol Caddesi. Taksi durağı var orada, deniz feneri var. Hemen oradan zaten denize giriliyor. Binamız bu. Buraya bir saat takmıştım ben bina yapınca. O ledliydi, yanıyordu. Şimdi Mehmet abi dublekste oturuyor, onunla hiç oynamadık. Bizim evimizde klimalar var, eşyalar var. Denizi de gösterdik. Yakın zamanda gitmiş olanlar bir daha görmüş oldunuz. Burayı da size sunduk. 820.000 TL 2+1 daire, öyle aham aham çok büyük daire değil. Ama burada hani dese ki ya kardeşim biz 2+1 istemiyoruz. Biz 1+1 istiyoruz. Valla kardeşim 1+1 de bu para yok. Yani hani yok istiyoruz 50 lira olsun, 20 lira olsun. Bugün biri beni aradı, Milas'ta tarlasını satıyor.
Bana dedi ki ben dönümünü 20 liraya satıyorum. Milas'ın neresinde? Tarla yani. Şimdi orada ayrı 20 liraya tarla istiyorsanız dönümü o da var. Ama burada denizin dibinde işte insanlar gelip günlük 500-600 lira para verirse bu değer koyanlar da fiyat belirliyorlar. Ama burada da bu paralara emin olun 2+1 ev asla yok. Geçen bir tane paylaştım. Denize 300 metre falan yakınlıkta, belki 300 metre. Yani 10 yaşında mı 12 yaşında 550 bin lira. Ona da bakan yoktu. Şimdi bu denizin dibinde de rakamlar böyledir. Villalar paylaşıyorum, arsalar paylaşıyorum. Durum bu arkadaşlar. Karşıdaki yer bayrağımızın olduğu yerin diğer tarafı marinadır, yat club'tır. Uzun uzun böyle drone ile size sunmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sol çaprazda karşıki dağlar Akbük'tür, Bozbük'tür. Evet. O yüksek otel Maril Otel'dir. Evet. İşte denizimiz bu. Biz çocukken bunları filmlerde böyle bir yerlerde izliyorduk. Diyorduk ne oluyor? Şimdi içine girdik. Ne saf, temiz, masum bir hayatımız vardı. İşte buralara geldik. Biz de böyle çözeldik, girdik, kaynaştık, gittik. <laughs> Ama böyle saf, temiz memleket çocuğu olmak apayrı bir şey. Belki pantolonumuz yırtıktı ama vallahi daha iyiydik biz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü görüyoruz buraya bazıları geliyor, aman aman. Değerli arkadaşlar, size burayı sunduk. Hoşça kalın. İyi günler. İyi günler.